Evet, Erdem Felekoğlu şu an Bosna'dan bize ne getirdin abi?
Kuru et.
Kuru et.
Kesemiyor, zor kesiliyor. Biraz kalın oluyor ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Elimizdeki imkanlar bunlar. Bunu kesmeye misine lazım. O da bizde yok.
O da bizde yok.
Mecbur bu kahvaltı bıçağıyla idare ediyoruz işte. Ne yapalım? Fakirlik.
Böyle bir et yok ya. Böyle bir et yok.
Fakirlik. Fakirlik ayağı ama kuru et yiyoruz.
Böyle bir et yok arkadaşlar.
Yiyin gari ya. Leys. Dayı burada var ya, baksana şuna, kocaman et var burada.
Afiyetle yiyorum şu anda.
Al ye işte. Doyarına kadar ye.
Afiyet olsun.
Koncuyor mu cümlemize? Yiyin gari.
Böyle bir lezzet yok.
Güzel ama değil mi?
Güzel abi.
Adamlar bu işin markası abi. Kim ne derse desin.
Evet abi.
Kornaya basacaktım şimdi. Havalı korna taktım iki tane de. Lambalarım nasıl olmuş? Beyaz sarıydı bunlar. Beyaza çevirdim. Park klimam var.
Çok başarılı abi.
Park kliması var.
Eline sağlık.
İstersen açayım bak, bir kontrol edelim istersen park klimasının durumunu. Şuradan bir bize güzellik yapsın. Bir deneyelim, kumandamızı alalım. Kumanda.
Erdem abi bu işlerin uzmanı. Selene <laughs> verdi bu işlere.
Kumandamızı alalım. Bazen böyle kasinolara gidiyoruz. Kasinolardan kazandığımız paralar var. Onları şöyle koyalım buraya.
<laughs>
Açalım abi. Bak park klimamız var. Bunu, ben bunu bazen açıyorum böyle geceleri yatarken falan. Şu an low'da bu. Otomatiğe şimdi açacağım bunu. İkinci kademe alacağım. Bu güzel oluyor. Sigara falan içiyorum ya arabada. Sigara falan içtiğim zaman açıyorum bunu, bu havalandırmaya giriyor. İstersen yukarıyı da çek.
Evet.
Buradan ayarını falan yapabiliyoruz. İstersen böyle otuz derece falan ayarlayabiliyorum bunu.
Evet abi.
Park kliması.
Abi arabanın özelliklerini sayar mısın bize?
Ya bunun çok özellikleri var. Şerit takibinden tut, dijital ekranından tut, ne bileyim ondan sonra yokuş kalkışından tut. İşte fren, e, motor freni iptalinden, devreye soktuğundan, dijital klimasından, örnek veriyorum gece yatıyorsun, çok sıcakladın, buradan otomatik ayarını yapabiliyorsun. Bütün özellikleri var. Akıllı takosu var, teybimizde Bluetooth'umuz var. Full artı full diye bir şey diyebilirim yani. Her şey.
Bir teybi açabilir misin abi?
Tabii teybi de açabilirim. Buradan teyip kumandası var. Buradan ayarlıyoruz. Roterdarımız var. Buradan işte takograf günlüklerimize bakabiliyoruz. Yük göstergelerimiz var. Aksta kaç kilogram yük olduğunu gösteriyor. Arka üç aksta kaç kilogram yük olduğunu gösterebiliyor. Buradan işte örnek veriyorum. Hız sabitleyicimiz, üç kademeli hız sabitleyicimiz var. yetmiş ikiye sabitleyebiliyorsun. seksen ikiye sabitleyebiliyorsun. seksen sekize sabitleyebiliyorsun. Size kalmış. Özellikler size kalmış. Ondan sonra buzdolabımız var. Eksi on dereceye kadar düşebilen buzdolabımız var. Yani özellik çok. Üstte dolaplarımız var. Kirli eşyalarınızı bir tarafa, temiz eşyalarınızı bir tarafa, yemeklerinizi bir tarafa.
Kakosi abi. Kakosi.
Tikakosi.
<laughs> Doğru abi.
Dobra.
<laughs> Boşuna az biz.
Dobra. Nema ništa.
<laughs> Erkan Zen.
Yani Nema işte.
<laughs> Seni tek geçeriz bu alemde.
Nema problema. Nema problema.
<laughs>
Kuvvetimiz var.
Evet.
Bize özel kuvvetimiz var. Var oğlu var yani. İstersen şöyle düğmeleri falan göster. Partikül temizleme, korna iptal, içten kilitleme.
Al abi sen de geri kalanı tarif et ve müzik aç abi.
Ben daha vereyim. Hemen. Vay hay. Hemen müziğimizi açalım. Açacağız. Bastık mı basmadık mı?
Bu video ile seni tanıtacağız abi. Beni çekmene gerek yok.
İnşallah.
Ben zaten kendimi evet, direkt çekiyorum.
Ben zaten çekilmiş bir adamım.
Kendi kendimize yapıyoruz biz.
Müslüm çalıyor. Biz Müslümcüyüz baba. Albümler bizde sabittir. Abi burada off reset tuşlarımız var. Bu off reset tuşlarımız bir hız sabitleme. Bu üç kademedir. Şimdi araba çalışmadığı için onları tam olarak gösteremiyorum. S bir, S iki var. Bunu yetmiş ikiye, bunu seksen sekize sabitleyebiliyorsun. Telefon açma tuşu, off tuşu. Menü, menü ayarları çok fonksiyonlu. Şuradan gene bir gösterelim abilerimize. Anahtarımız nerede bizim? Burada. Bakalım şöyle çeviriyor mu? Göstermez. Kontağı biz gene bir açalım. Renault'u tanıtalım kısacası. Öyle mi yapalım?
Yap abi.
Renault'un tanıtımını yapalım hadi. Şöyle. Çevirelim direksiyonumuzu. Hoppala. Kontağımızı açtık. Buradan menüye basalım abi. Ayarlarımız var. Burada alttan tekerlekten çeviriyoruz. İşte yağ basınçları, akü voltajları, takograf günlüğü,
Tam ortaya al abi.
takograf günlükleri. Şuradan aks bağlama mod. Ondan sonra aşağı inelim. Bunlar tekerlek basınçları, kaç kilometre hızla geçtiklerini falan gösteriyor. Önce takograf günlüklerine başlayalım. Bizim en çok işimize yarayan bunlar zaten. Menü diyoruz. Sürüş diyoruz. Seyahat bilgisayarı. Araç verisi. Burada bizim ne kadar araç kullandığımız, ne kadar gidip geldiğimiz hepsini söyler bize burada.
Evet abi.
Hepsi aktif yani. Günlük seyahat verisi diyoruz. Burada ne demiş abi? elli yedi litre ben yakıt yakmışım. iki yüz yirmi sekiz kilometre yol yapmışım buraya gelene kadar. Nereden?
Evet abi.
İstanbul'dan buraya gelene kadar. Geri çıkıyoruz abi. Bir daha geri çıkıyoruz abi. Buradan takograf günlüğüne geliyoruz. Takograf günlüğüne bize pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumartesiye kadar söyler. Ben pazartesi günü başlamışım. Şuradan yakınlaştırayım. altı saat yirmi dokuz dakika kullanmışım. iki saat kırk beş dakika kullanmışım. dört saat kullanmışım. altı saat kırk dört dakika kullanmışım. beş saat otuz dakika kullanmışım.
Bunu kimse açıklamaz. Erdem Felekoğlu'ndan başka.
Ben açıklıyorum. Açıkladım abi, ne oluyor? Herkes bilsin ya. Yük göstergesi.
Teşekkür ederiz.
Buyurun abi, toplam yükümüz de bu. Hepsini burada açık açık söyler. Toplam yük yirmi iki ton. Komple brüt.
Kapıkule'deyiz.
Brüt olarak komple yirmi iki ton yani, öyle söyleyeyim. Yapan mahlukat bunu yapmış. Yavur diyeyim ben sana. Yavur yapmış bunu yani. İşte konfor özelliğimiz var. Kamyon özelliğimiz var. Girelim gene gösterelim. Bakım, tesis, otomatik test, park ısıtıcı gibi şeyler. Burada konforumuz var. Konforda ses, Bluetooth cihazı, iPod, yağmur sensörü çıkış diyoruz. Ayarlarda da fon ışığı, arka ses, dil, saat, gün, ay, yıl olarak birimler var. Optrol var. Hepsi mevcut. Yapan yavur bunu yapmış. Eline koluna sağlık. Ama en büyük icat benim gözümde kış aylarında Webasto.
Evet, illaki.
Evet. Webasto abi. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diliyoruz.
Ben de abi. Evet.
Buyurun.
Abi, teşekkür ediyoruz sana. Çok sağ ol.
Düğmeleri istersen tarif edeyim kısa bir.
Tabii.
Bu zaten kapı kilitleme, gece yatma modu. Bu tuşumuz dorseyi bağlayacağımız zaman, dorse mesela örnek veriyorum. Kırmızı çekilidiyse, park tuşu çekildiyse dorseyi bağlayacağımız zaman, hortumlar takılı olduğu zaman bu tuşa bastığımız zaman dorse kendini kilitler. İleri geri oynamaz kesinlikle.
Evet abi.
Bu dingil kilitleme, bu gece lambası, bu motor freni iptali.
Evet abi.
Yanındaki yokuş kalkış, bu beyaz lambaların tuşu, bu da dingil kilitleme gene aynı şekilde. Buradaki de auto partikül temizleme tuşu.
Evet abi.
Otomatik AdBlue olduğu için Euro altı araba. AdBlue, evet.
Egzoz temizleme yani.
Partikül buradan kendini ayarlayabiliyorsun ama bu araba otomatik olduğu için kendi kendine ayarlıyor. Sıkıntı yok.
Evet abi.
Geri kalan zaten belli işte speed mod. Hız sabitleyici, hızlı, yavaş. Ondan sonra işte öndeki arabayı gördüğü zaman durma modu.
Evet abi.
Ondan sonra örnek veriyorum burada off tuşu var. Off tuşumuz şey.
Bu arabaları kullanmayan zaten hiçbir türlü trafiğe girmesin.
Yokuş kalkış.
<laughs>
Yok hani kullanmayı değil, herkes kullanabilir ama bu arabayı kullanan insan bu işlerin özelliklerini bilmek zorunda yani. Buradaki her tuşun ne işe yaradığını bilmek zorunda.
Evet abi.
Adam kalkıp sana sorduğu zaman bu ne işe yaradığı zaman takılıp kalmaman lazım.
Aynen öyle abi.
Ben iki bin on model arabama bindim. Şu anda iki bin yirmi model araba biniyorum. Ama her şeye tecrübem var. Allah aşkına.
Evet.
Herkesin de olsun. Herkesin yolu açık olsun.
Buradan tüm sağlık lojistik çalışanlarına selam olsun.
Herkesin de yolu açık olsun. Allah kimseye kaza bela vermesin abi.
Amin. Cümlemize.
Saygılar diliyorum.
Allah'a emanet abi. Ben de Yanık Lojistik firmasında çalışan bir dorseci olarak herkese Allah işini gücünü rast getirmesini diliyorum.
Çılgınlar gibi. Amin.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Bütün dostlarımızın.
dokuz dakika otuz saniyelik bir çalışmamız.